Dur, kayıtta mıyız lan? Kayıttayız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine araba oyunu bu. Yani havada uçuyormuş gibi görünüyor ama da galiba grafikler iyi yapmadı. Ben hem biraz kastım, bir de bir tane ilk bu arabayı alıyorsunuz. Başka araba da alabiliyorsunuz. Bir de bir tane de ben motor aldım abi. Biraz da kasmıştım tabii ki de. Şöyle yandaki şeyi de çıkartayım. Ha. Şimdi hani bu hiçbir şey Abi bir şey söyleyeceğim. Neden benim tipim böyle? Neden abi ya? Öf. Ben biraz gideyim. Uçuyorum havalarda. Uçuyorum. Heh. Yükleniyor. Yüklendi motorumuz. Adamım kel bu arada. Şöyle. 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 Yanlış yoldan mı gidiyorum? Dur lan, benim ehliyetim yok. Dırırırırır. Dur, telif yemek. Tekrardan çıkartıyoruz. Tekrar. Yandaki şeyi kapatıyoruz. Go. Şu yanlış yerden gitmeyeyim ne olur. Gitmeyeyim. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Şöyle gideceğim. Çok iyi gidiyorum. Yanlış yerden mi gidiyorum? Şöyle gidiyorum. Çok iyi. Bir saattir gaza basmadığımı fark etmişim. Gaza bastım ve böyle bir şey yok. Neyse, hızlanıp tekrardan oraya geçeceğim. Hadi. Hadi be. Dur. Aa, şurada nitro varmış. Abicim hadi tekrardan. Topla. Topla hızını. Tamam. Şimdi bir de nitroya bas. Hadi gidiyorum. Girdim. Ama biraz sakat girdim. Lan neden böyle girdi ki? Neyse, en azından girdim. Sonuçta buradaki adama hiçbir şey olmuyor. Motor kullanırsanız böyle şeylerle karşılaşırsınız. Şuradan bir geçeyim bakayım.
Lan lan boşluk var galiba. Ay yok. O yüzden motor kullanmayın. Bu arada cidden motor kullanmayın abi. Abi motor çok fena lan. Abi motorda ölebilirsin. Ölme riskim var. Oh. Gördün mü? Elimi çekeceğim. Ki. Neyse, no problem. No problem. Go. Şöyle geri gidelim. Şöyle. Aha da çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Aa, no problem, no problem, no problem. Şöyle. Şöyle. Hemen düzeltiyorum aracı. Tamam tamam. No problem abicim. No problem ya. İş geldiğim yere. Konum belirlemek istiyorum. Heh. Yeni araba ve motor. Yeni araba ya da motosiklet alacağım. Ama ilk motorumu park etmem lazım. Şimdi girelim. Oy, yandaki araba çok iyi lan. Bakalım kaçtı bizim paramız? 26 bine neler var? Aa, şu 28 binliği almak istiyorum. Şu 28 binliği bak bu. Çok iyi abi. Abi abi. Kırmızı yaparsak ne olur? Oy. Çok iyi lan. Bakalım başka neler. Bu arada o kadar da pahalı değil lan. Şaka yapıyorum. O kadar da pahalı değil araçların şeyim. Hemen 2000 tekrardan biriktirelim. Biriktirelim. Neyse. Şöyle.
Işınlan buraya. Buraya ışınlan. Niye yavaşla demiş ki? Of, ama motorumuz da çok iyi. Burada birinci gelirsek kesin onu alabiliriz. Tek 2000 lazım. Ha, sürerken de geliyor para. Ben yarışlardan bu parayı biriktirmiştim de. Ama sürerken de geliyormuş. Ah. Sürerek yapalım o zaman. Ben de sizle o sırada sohbet edeyim. Katın en tepesine çıkıp tekrar en aşağısına ineceğim. Tamam, açıldı. İyi bir saat uğraştırmadı lan. Bir saat bekletmedi. Süper. Çok yavaş çıkıyor. Biraz arabayla takılalım abi. Hep motor, hep motor. Biraz da bu B V B K B K M'de B D V B D V ile gidelim. Reklam yapmayacağım diye söylemedim adını. İçten gidilmiyor abi ya. Uy. Uy. Çok iyi lan. Oraya nasıl gidebilirim? Ama nasıl uçacağım ki? Zaten araba iyi git. Daha demin ne yaptım ben? Yok, hiç güzel uçamadım. Araç takla attı lan. Neden hala 26'dayız? Birikmiş olması lazım. Kaç dakikadır sürüyoruz mu? Neyse, hıp hızlı sürelim. Çok fazla çünkü.
Bas gaza abicim. Bas gaza. Şurada bir... Uy, sesi duydun mu lan? Çok iyi. Bu arada çok az kaldı. 28.000 olmasına. Bazen vermiyor para. Logo değil mi la bu? Logo. Yok. Değilmiş. Logo değilmiş. Tamam, para ver. Para vermiyor. Evet. 28.000 biriktirdik. Şöyle. Gidelim şeyimize. Yanlış açmışım. Şu da. Git lan bu. Bu gitsin oğlum. Hala araçtayız lan. <laughs> Şöyle. Gidelim o aracı alalım. Şöyle. O araç sizce kaç yapıyor? Bu ne lan? Abi 28.500'müş lan. Biraz daha süreyim ben. En iyisi. Bu arada neler var başka, onlara bakayım lan. Motor da alabilirim. Ama ilk 28.500'lüğü alacağım. Abi çünkü o çok iyi lan. Kano neymiş? Kano diye birisi. Şöyle. Şurada bir tur atsam bence olur. Gücüm 200. 200 şeyimiz. Neyse. Şöyle tekrardan arabamızı yapalım. Çıkartalım. Şöyle. Şöyle ben bir tur atayım. Ondan sonra geleyim.
Hemen birikir zaten. Mantıklı hemen birikmesi lazım. Şöyle ben hep bir tur atayım ki. Para harcamamam lazım. Bassana lan gaza. Aha. Çarpmadım lan niye? Ama çok iyi lan. Araba da kötü değil ya. Araba da fena ha. Bu araba da iyiymiş. Şöyle geldik. Paramız oldu mu? Oldu. Şu aşağıdan çıkıp basıyoruz. Ve o arabayı almaya gidiyor. Ve geldim. Lan şarkı var. Şarkıyı kapat. Şarkıyı kapat. Tamam. Alıyorum. Kırmızı mı alsam mavi mi? Of ama kırmızı da fena. Yeşil nasıl? Oy yeşil. Yok. Beyaz. Ben en sevdiğim. Veriyorum. Veriyorum. Verdim. Verdim gitti abi. 24 TL'm var. Şu an. Abi ya. Az. Yaptım mı? Neyse araba da iyiydi. Lan. Keşke. Uy fena. Fenaymış şu araba. Ama bizimki de kötü değil şimdi ya. Güzelim araba. Nesi kötü olacak lan? Baksana. Uy uy uy.
Şöyle. Şarkı açacağım. Şarkı gitmiştir inşallah. Aha, gitmiş evet. Uy. Çok iyi lan. Bununla iyi manitaya hava atılır. Oy oy oğlum çok iyi lan. Gözden görmek de bir başka keyif. Kulaklarınızı tırmaladım galiba. Öldürdüm sizi. Lan akşam mı oldu? Araba gitmiyor. Araba kaldı. Arabanın tekerlekleri bozuk. Lan benim şey yok. Durun. Bir dakika.